Sevgili izleyiciler, Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte terzilerimiz de küçük de olsa çalışmaya başladı. Tabii yıllar önceki bayramlar kalmadı. Yıllar önce terzilerde sıra yoktu. Ancak şimdilerde gerek koronavirüsün etkisi gerekse hazır giyimin daha ağır basmasından dolayı terzilerimiz eski işlerini bulamıyorlar. Ve yıllardır bu sektörde hizmet veren Gümüş Makas Terzanesindeyiz. Mustafa Bey ile birlikte olacağız. Efendim konuşmamın ilk başında da söyledim. Eski işler yok dedim. Doğru mu söyledim efendim?
Evet, doğrudur.
Şöyle bir bakalım.
Eski işlerimiz yoktur. Ama gene de çalışıyoruz. Ufak çaplı da olsa ufak tefek çalışıyoruz. Bizim çevremizin geniş olduğundan dolayı gene de memnunuz yani. Halimize şükür ediyoruz.
Kaç yıl oldu bu işe başlayalı efendim?
Çalışıyoruz. 32 yıldır kendi dükkanım var. Kendim dükkan çalıştırıyorum. Ama bu hastalığın çıkmasından dolayı dükkanımızın bazı zaman kapalı olduğundan dolayı pek randıman alamıyoruz. İşlerimizde çok eksilme oldu. Ama gene de çalışıyoruz yani ufak çaplı da olsa.
Efendim bu işe sebat ettiniz ve 32 yıldır, dile kolay 32 yıldır bu işte devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Zorlukları oluyor değil mi efendim?
Yani zorlukları oluyor yani 32 yıldır biz bu işi yapıyoruz. Ama bu son 2-3 yıldır terziler tamamen hazır giyime herkes döndü. Terzilerde pek iş kalmadı. Ama gene de bizim çevremizin geniş olduğundan dolayı dediğim gibi gene de iş yapıyoruz çok şükür.
Evet, Kurban Bayramı'na yaklaşıyoruz. Buradan sizi izleyen müşterilerinize, halkımıza neler söyleyeceksiniz efendim?
Valla halkımıza hepsine gelip pantol diktirmelerini isteriz.
Gömlek.
Gömlek diktirmelerini isteriz. Takım elbise diktirmelerini isteriz. Bizi sevenlerin gelmesini istiyoruz. O kadar yani.
Fiyatlar nedir efendim? Dikim ücretleri ne kadar? Onları da söyleyebilir miyiz?
Bir pantolu şimdi şu durumda 60 milyona dikiyoruz tek dikişi. Ama kumaşıyla birlikte olursa 150'ye falan çıkarıyoruz. Altın yıldız olursa 180'e yapıyoruz.
Peki.
Yani altın yıldızın metrajı pahalı olduğu için o fiyata çıkıyor yani.
Bir takım elbiseyi ne kadar dikiyorsunuz efendim?
Bir takım elbiseyi 500'e dikiyoruz.
Kumaş hariç değil mi bunun?
Kumaş hariç. Kumaşla birlikte 1 milyara falan çıkıyor.
Çıkıyor.
Evet.
Peki. Hayırlı işler diliyoruz inşallah.
Sağ ol.
Hayırlı bol kazanç diliyoruz.
Allah razı olsun. Bizim TRT'ye de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.